Evet, bugün de Afyon'a bağlı Yıldırım Kemal Köyü'nde İbrahim abinin tarlasındayız. İbrahim abi Indigo'yu kullandı. Tüm tarlalarında kullandı. Kendine tecrübelerini anlatacak. Ben burada Tekin Tarım Akın Bey'e de çok teşekkür ediyorum. Onun onun vasıtasıyla şu anda buradayız. Bu video çekimini de onun vasıtasıyla yapıyoruz. Sözü İbrahim Bey'e bırakıyorum.
İyi günler. Ee, bu sene Tekin Tarım'la Indigo çalışması yaptık. İlk çalışmamızda kullanması çok basit. Ee, basit karıştırmayla tohum ettik. Daha sonra kardeşlermek için arkadaşlar geldiler, gördüler. Normal şartlarda yanındaki komşularla bizimkinin arasında çok fark olduğunu gözümüzle şahit olduk. Yani bütün tarlalarda, şeyde, yulafta, buğdayda, e, nohutta, ayçiçeğinde uygulama yaptım ben.
Çıkışlarda erkencilik oldu mu?
Erkencilik oldu. Kök bakımından olsun, yeşillik bakımından olsun diğer tarlalardan çok farklı olduğunu gördük yani.
Nasıl nasıl İbrahim abi?
Çok basit. Karıştırıyorsun. Yani şey depoyu atıyorsun, buğdayı atıyorsun, üzerinden karıştırıyorsun, geçiyorsun. Diğer şey ayçiçek de öyle yapmadım. E, ayçiçek az tohum olduğu içerisinde, çuval içerisinde kattım, komple hepsini ettim. Nohutta da aynısını yaptım. Kıraç arazi, burası özellikle onu da söyleyeyim yani. Kıraç arazide sadece damarına D A P gübresi attım. Üzerindekine de diğer arkadaşların vermiş olduğu uygulamaları yaptım. Yani üre atmadım, nitrat atmadım, hiçbir şey atmadım. Gördüğünüz mahsulde. Sonuç burada, inşallah hasatta görüşmek üzere.
Çiftçilerimize önerir misiniz? Kullanması.
Yüzde yüz, yüzde yüz öneririm. Bir de sonuç ettikten sonra zaten herkes kendisi gelir yani.
Teşekkürler.
Teşekkür ederim.